Bunu da şöyle ikiye ayırayım. Bir basit ateşli havaleler söz konusuysa biraz farklı düşünüyoruz. Beyin hasarına bağlı nöbet geçirme, beyin hasarına bağlı havale geçirme söz konusuysa farklı düşünüyoruz. Beyin hasarına bağlı olanların daha uzun süreli tekrarlar gösterme ihtimali var. Basit ateşli havaleler ise genellikle 6 yaşından sonra tekrarlar göstermez. Havale sırasında yapılacakları bilmek lazım. Bu ateşli havalede olsa, epilepsiye bağlı nöbette olsa bu esnada yapılması gereken en önemli şey çocuğu bir tarafına doğru yan yatırmaktır. Gayri ihtiyari yapılan ağzı açalım, dili çekelim, dişleri ayıralım gerekli müdahaleler değil. Yan yatırma sonrası da en yakın sağlık kurumuna çocuğun ulaştırılmasını sağlamak lazım. Tercihen bir ambulansla. Bunun tekrarladığı durumlarda tabii evde kullanılabilecek bazı ilaçlar var. Onlar daha sonraki aşamalarda gündeme gelir. Ateş konusunda zaten anne babalar yeterince tedirginler. Normal ateş mücadelesi, enfeksiyon, mikroplarla mücadelenin sürmesi gerekiyor. Ateşli havale veya epileptik bir havaleye bağlı özel bir tedbir almak söz konusu değil. Hatta çok üzerine çocukların düşmek, çok temkinli davranmak ters tepen bir durum olur. Çocukların kişilik gelişmesine yönelik olarak sıkıntı yaratabilir. Ben ısrarla normal bir çocuğun bilinen bir sağlık sorunu varmış gibi yaklaşılmasını öneriyorum.